Önceki astronomi ve astrofizik videomuzda esasen belli başlı uzunluk ölçü birimlerinden bahsetmiştik. Bu videoda ise tıpkı önceki videoda bahsettiğim gibi belli başlı daha temel kavramlardan, yani bu dala uygun kavramlardan bahsedeceğiz. Şimdi videonun da başlığında gördüğünüz gibi astronomik birim ve ışık yılından bahsedeceğim. İlk önce astronomik birimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle astronomik birim veya başka bir adıyla da A B, Dünya ile Güneş, Dünya ile Güneş arasındaki mesafeye ortalama olarak yüz elli milyon kilometre. Bu, bu mesafeye de bir A B yani bir astronomik birim deniyor. Şu an görselde şöyle gösterelim. Şurası Güneş ve burası da Dünya. Buradaki değer yaklaşık olarak yüz elli milyon kilometre. Şöyle yazalım. Yani başka bir deyişle de on çarpı işte altı on üzeri yedi kilometre. Buradaki ifade bir astronomik birim denebilir arkadaşlar. bir A B. Başka bir örnek göstermek gerekirse ki astronomik birim gezegenlere göre değişir ancak temel olarak Dünya ile Güneş'in uzaklığıdır. Güneş ile Jüpiter'in uzaklığına bir bakalım. Buradaki ifade nedir? Şöyle bir almaya çalışayım, göstermeye çalışayım. Buradaki ifade de yaklaşık olarak örneğin Jüpiter'in Güneş'e olan uzaklığı da şöyle belirtelim, yaklaşık olarak diyelim elbette ki belki gerçekten de böyledir. yedi yüz yetmiş sekiz buçuk milyon kilometre. Ki esasen şöyle gösterelim, virgül göstermeden yazayım. yedi yüz yetmiş sekiz milyon beş yüz bin kilometre etmesi lazım. Yani başka bir deyişle de şöyle yazalım. yedi yüz yetmiş sekiz, şöyle eşittir koyalım. yedi yüz yetmiş sekiz buçuk çarpı on üzeri beş de diyebilirsiniz. Doğru düzgün bir açılım yazmanız, yazmanız için. Neyse, buradaki ifadeler çok önemli değil. Bunun yerine yani biz e, oranlayacak olursanız ben yine cevabı söyleyeyim. beş tam onda iki A B elde edeceksiniz. Yani buradaki ifadeyi beş ile çarpın. Tabii sonra da iki ile gerekli işlemleri yapın. Astronomik birim bundan ibaret. Yani biz bir tane A B'yi astronomik birime öğrendik diye düşünüyorum. Zaten çok fazla böyle bir şeye gerek yok. Astronomik birim diyelim. Şimdi gelelim biraz daha bizi ilgilendiren ki zaten fizikte de iyi bir şekilde göstereceğiz. Işık yılı kavramı. Işık yılını göstermek için daha küçük çizimler kullanacağım. Burası arkadaşlar güneş olabilir. Şöyle yazalım, güneş. Şuradaki ifade de tabii buradaki görsellerin hepsi temsili. Farklı bir renkle çizeyim. Dünya. Ve şuradaki ifade de başka bir yıldız olsun. Yani biraz daha şöyle uzatacak olursam buradaki şey de başka bir yıldız, burası başka bir yıldız. İşte şöyle biraz daha büyük yazayım, şurası da başka bir yıldız olsun. Ki esasen buradaki ifadelerin hepsi doğrusal olmak zorunda değil. O yüzden şuraya da şu şekilde yazabilirim.
Tabii konumlarını önemse-, önemsemeyin. Şimdi ışık, ışığın aslında bir yılda kat ettiği mesafe ışık yılı deniyor. Fark ettiğiniz üzere bu bir zaman kavramı değil. Yani ışık yılı bir zaman kavramı değil. Bir mesafe. Yani ışık yılı zaman değil bir mesafe. Işık boşlukta saniyede üç yüz bin kilometre hızla hareket ediyor. Yani bizim ışık hızımızı yaklaşık olarak üç çarpı on üzeri beş kilometre bölü saatte diyebilirsiniz. Yani saat diyelim. Pardon, saniyede demiştik. O yüzden saat diyemeyiz. S N diyelim. Evet. Işık hızı yaklaşık olarak bu şekilde. üç yüz bin kilometre. Tabii bazıları hatırladığım kadarıyla iki buçuklu bir şeydi. Yaklaşık değerini alıyorum. O yüzden tam bu ifade yaklaşıksal anlamda söylüyorum. Kilometre bölü saniye. Evet. Yani bu hızla hareket ediyor. Ki esasen bu tam değerini de söyleyeyim. Hani onu da bir belirtmişken çok yüksek ihtimalle tam değeri ise iki yüz doksan dokuz bin çarpı ki metre cinsinden yazacağım. iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki pardon iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metre bölü saniye. Tabii bakın metre bölü saniye, kilometre bölü saniye. Bu şekilde ifade edebilirsiniz. Kilometre veya bunları işte çok fazla takılmayın arkadaşlar. Sadece buradaki ifadelerin birimlerini söylüyorum. Hepsi doğru olmayabilir. Çünkü bunlar hepsi yaklaşık değerler, haberiniz olsun. Neyse. Bu ışık, e, ışık bu hızla hareket ediyor. Yani ışık yılının kilometre cinsinden değeri bir ışık yılını nasıl hesaplayabiliriz? Şu şekilde hesaplayabiliriz. Tabii bunun için hesap makinesi kullanmayacağım. Ancak yine de belirtmem lazım. üç çarpı on üzeri beş çarpı bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Çarpı yirmi dört saat çarpı altmış dakika çarpı altmış saniye. Çünkü saniye cinsini hesaplıyoruz. Buradaki ifadeyi ben hemen belirteyim. dokuz buçuk trilyondur. Şu kaynakta yaklaşık olarak on trilyon diyebilirim. Ki zaten yuvarladığınızda buradaki ifade çıkıyor. Yani buradaki ifade bir ışık yılı. Mesela burası bu şekilde ifade edilebilir. Yani mesela şuradaki en yakın yıldız arkadaşlar Alpha Centauri olabilir. Bizim en yakın yıldızımız Alpha. Şöyle yazalım. Centauri. Çok düzgün yazamamış olabilirim. Şurada bir tane U harfi olacak. Buradaki yıldız sisteminin güneşe olan uzaklığı şöyle yazalım. Güneşe olan uzaklığı yaklaşık olarak ki esasen güneşe olan uzaklığı değil, dünyaya olan uzaklığı şu şekilde alalım. Dünyaya olan uzaklığı dört tam üç yüz altmış yüzde binde üç yüz altmış yedi ışık yılıdır ki esasen bu yaklaşık olarak dört ışık yılı veya beş ışık yılı diye geçer kaynaklar.
Tamam, burası hepimizde olduğu gibi düşünebilirsiniz. Başka bir yıldız sistemi düşünelim ki esasen bu da çok fazla şey değildir. Biraz daha belki yakın diyebilirsiniz. Buradaki şeye uzak diyebilirsiniz pardon. Dünyaya olan uzaklığı mı tam olarak bilemiyorum. Buradaki ifadenin yıldızımıza veya dünyamıza olan uzaklığı ki bunun için Arcturus örneğini verebiliriz. Yaklaşık olarak otuz altı bin yüzde altmış altı ışık yılı. Buradaki ifadeyi göz önüne alacak olursanız tabii buradaki şeyin biraz daha yakın olabileceğini düşünelim. Yani biraz daha belki şöyle yakın şuralarda olabilir. Buradaki ifadenin de olan uzaklığı şu şekilde belirtelim. Buraya da Sirius diyelim. Belli başlı örnekler veriyorum sadece. Siz istediğinizi verebilirsiniz. Bu da sekiz ışıklı, ışıklı veya dokuz ışık yılıdır. sekiz tam yüzde pardon binde altı yüz on bir ışık yılıdır. Burası böyle. Evet, bu videoda bir tane örnek yaptık. Bir sonraki astronomi ve astrofizik videomuzda görüşmek dileğiyle.